Şimdi isterseniz şehrimize kazandırdığımız yatırımlara şöyle kısaca bir bakalım.
Şiirlerin ilham kaynağı Sakarya'ya hizmet aşkı 21 yıldır artarak devam etti. Ortaya konulan her icraat Sakarya'yı biraz daha büyüttü. Coğrafi bölgelerin kesişim noktası Sakarya'ya ulaştırma alanında önemli hizmetler yapıldı. Bölünmüş yollar ve otoyollar uzatıldı. Köprülü kavşaklarla ulaşım rahatladı. Zaman ve enerji kaybı önlendi. Yüksek hızlı trenle birlikte Sakarya, güzergahın önemli bir durağı haline geldi. Adapazarı'nda kurulan hızlı tren fabrikasıyla Sakarya, ülkeye yeni ve hızlı demiryolları kazandırma hedefinin uygulama merkezi oldu. Tamamlanan Karasu Limanı'yla hem Sakarya hem Türkiye kazandı. Sakarya halkı modern sağlık hizmetlerine inşa edilen ve yenilenen hastaneler ve sağlık tesisleriyle kavuştu. Sakarya'ya sağlık alanında çağ atlatacak 1000 yataklı şehir hastanesi inşaatı ise son hız devam ediyor.
Nerede bir mazlum, nerede bir garip, nerede bir mahzun varsa yardımına koşan Sakarya. Sen ne güzel bir şehirsin Sakarya.
Tüm Türkiye'de başlatılan eğitim seferberliğinin Sakarya ayağı da güçlü bir şekilde devam ediyor. Yeni okullar inşa edildi, derslik ve öğretmen sayıları artırıldı, bilişim ve teknoloji sınıflarından kütüphanelere, laboratuvarlardan spor salonlarına kadar birçok adım Sakarya için atıldı. Sakarya'da faaliyet gösteren iki devlet üniversitesinin öğrenci sayıları ve kapasiteleri arttı.
İzliyor musunuz?
Kentteki yurt sayısı da aynı doğrultuda fazlalaştı.
Videoyu izliyor musunuz?
Şehirdeki gençlik merkezleri, kültürel ve sportif imkanlar Sakarya'nın öğrenci kenti kimliğini perçinledi. Sakarya Stadyumu şehrin önemli eserleri arasındaki yerini aldı. Eski stadyum alanına yapılan Millet Bahçesi, Melen Botanik Vadisi, Acarlar Longozu gibi projelerde kente ayrı güzellik kattı. Sokak Hayvanları Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi de hizmete girdi. Sakarya geleceğe büyüyerek ve gelişerek yürümeye devam ediyor.
Ezelden beri Sakarya bizi bilir. Biz de Sakarya'yı biliriz.
İnşallah önümüzdeki dönemde bu yatırımları katlayarak artıracağız. Nasıl olmasın? Kardeşlerim, şu anda Cumhurbaşkanı bu kardeşiniz mi? Hükümet biz miyiz? Dolayısıyla biz hükümet olduktan sonra Sakarya'da yerel yönetimi bizlere verdiğiniz zaman hem yerel yönetim hem hükümet olarak bütün imkanlarımızda bu ne demektir? Sakarya her türlü hizmeti görecek demektir. Ben bu duygularla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Cumhur İttifakımızın büyükşehir ve ilçe belediye başkan adaylarını sizlere emanet ediyorum. Emanete sahip çıkmaya var mıyız? Şimdi sizlere takdim ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Sakarya İl Başkanı Oğuz Alkaş.
Ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye. Hazırız ve kararlıyız.
Sakarya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Yusuf Alemdar.
Sakarya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Yusuf Alemdar.
Şehirlerine talibiz Türkiye. Hazırız ve kararlıyız.
Sakarya Belediye Başkanımız Ekrem Yüce.
Adapazarı Belediye Başkan adayımız Mutlu Işıksu.
Adapazarı Mutlu Işıksu.
Akyazı Belediye Başkan adayımız Bilal Soykan.
Akyazı Bilal Soykan.
Dert eden bir belediye hayal edin. Vatandaşı
Arifiye Belediye Başkan adayımız İsmail Karakullukçu.
Arifiye İsmail Karakullukçu.
işi işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye.